Yok. Hadi hadi Merhaba arkadaşlar Evet. Hadi böyle çıkıyor. Bak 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 böyle bir <laughs> <laughs> Şimdi Hasan tersten geliyor. <gülüyor> Hasan. <gülüyor> Aa. Hasan geldi ya. Evet. Hem de ters kaydı. İlnur Hasan geliyor. İlnur Hasan geliyor. <laughs> Hasan geliyor. Tamam. Hadi hadi hadi. Hadi sen. Hadi. Hadi. nerede ya hiç gözükebiliyor. Ay burada <laughs> <laughs> Geliyor, geliyor Ahsen, geliyor. <laughs> geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor bu kız. Bu kız geliyor. geliyor. <gülüyor> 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 Bakalım, hem buradan Ahsen ne Victor'u görelim. <gülüyor> <gülüyor> Ahsen çıkmadan kaydı. Evet, İgnur çıkıyor. Bak Ayşen'e. <laughs> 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 Ahsen, bak. Bak Azen nasıl çıkıyor. Azen yeşil kadraktan da çıksana. Tamam bunlar kay öyle. Kayacak mı? Hadi Kaydı. Hadi gel yeşiline git. Tamam Azen tamam, şimdi. İngilizce Azen yeşil kadraktan çıkacak. Bakalım çıkabilecek mi? Hadi Asen. Aa, Hasan çıkamadı. <laughs> Ama neden çıkamadın sen Yeniden mi çıkacak? İlk bir yönden sen çıksana Asen'e göster. Hasan çıkamadı. <laughs> hayır hayır dur abla çıksın sonra sen. Bak abla sana göstersin. Sen de al arkasına arkasından çık. Daha sen arkandayım. <laughs> Yok bir şey olmaz. <laughs> kay, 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 yiktir, kay, yiktir, kay. Bırak kay, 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 kızım kay, kay, kızım kay, <laughs> Hasan <laughs> çıkamadı. Hasan bugün hiç formunda değil. Hadi Hasan yapabilirsin. Hadi hadi. Hadi. Ama geçen çıkıyordun Hasan. Hasan bırakacağım. Hadi hadi. Kay kay kay. Kay ayaklarını yatır. Yatır. Şeyyim, de... <laughs> çık çık hava çık, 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 çıksın. Hadi bana <laughs> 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 Bence gücü bitiyor. Ayaklarını yap, ayaklarını, ayaklarını, yap, ayaklarını da, ha. ha He. <laughs> <MANDOös> <laughs> Heh, hadi Hasan. Hadi. Hadi ve çıktı. Hadi gel burada oturun görüşürüz yapalım. Asel sen de mavi kadrakta otur Abba da burada otursun. Ne göstereceksin Ne gösterecektin? Hadi kaç. Ne göstereceksin? Hadi göster. Şimdi Abone Dincine başmayı ve yer kaçmayı unutmayın. Hiçbir